Survivor 2022 sezonunun büyük finali geçtiğimiz hafta yapıldı. Nisa ve Adem arasında yaşanan birincilik yarışını kazanarak büyük ödülü alan isim Nisa Bölükbaşı oldu. Peki, Survivor'da birinciye ne kadar ödül veriliyor? Survivor büyük ödül kaç TL? İşte konuyla ilgili detaylar. 5.5 aydır devam eden Survivor heyecanı geçtiğimiz hafta yapılan finalle son buldu. Gönüllüler takımı yarışmacısı Nisa ile Ünlüler takımı yarışmacısı Adem arasında geçen birincilik yarışının kazananı Nisa olurken, Survivor birincisine verilen büyük ödül merak edildi. Peki, Survivor birincisine ne kadar ödül veriliyor? Survivor birincilik ödülü kaç TL? Detaylar haberimizde. Survivor'da şampiyonluk ödülü kaç TL? Survivor 2022 All Star sezonunu kazanan isim Nisa Bölükbaşı oldu. Nisa'nın birinciliği ile 12 yıl aradan sonra Survivor'dan yeniden bir kadın şampiyon çıktı. Geçtiğimiz yıllarda yarışmada birinciye büyük ödül olarak 500.000 TL veriliyordu. Ancak bu yıl verilen ödülün miktarı henüz açıklanmadı.